Evet dostlar.
Yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün çamaşır günü. Bugün laundry günü arkadaşlar. Çamaşırlarımızı yıkayacağız. Bir haftadır kokarca gibi geziyoruz ortalıkta. Bugün temizlemek, temizlemek lazım. Şimdi makine olmadığı için elimizde yıkayacağız çamaşırları. Aa, six pack'i görüyorsunuz değil mi?
No way.
<laughs> Şaka şaka, one pack. <laughs> Ama su çok az akıyor.
Bir pack.
Deterjanımız var biraz. Şöyle manzarayı gösterir misin Melisa'cığım?
I use everything. He don't have any more space to put his stuff, you know. Oh fuck. Why? Baby. My love. Evet dostlar. Um, we're going to dive a little bit after this. I'm always waiting for him because he's so slow guy, you know. I'm trying to say to him, please, can you be a little bit more quick? Please, I wait for you. Please, stop makeup, stop using the bathroom, because he used the bathroom more than me, you know, for his hairs. Huh?
Everybody knows she is liar.
No way. No way, I'm not liar. I am devil lawyer.
Everybody know this. Everybody know.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Borneo Adası'nın Kudat şehrinden herkese merhabalar abicim. Evet, görüyorsunuz şu anda nasıl bir yerdeyiz. Burası e, adanın en kuzey tarafında kalan küçük bir kasaba. Doğru düzgün işletme yok ve doğru düzgün insan yok.
Hello.
<laughs> Doğru düzgün işletme yok, doğru düzgün insan yok. Görüyorsunuz şu e, abi şu denizin berraklığı var ya, mükemmel. Şnorkelle dalış yaptık şimdi Melisa ile birlikte. E, kamerayı sokmadım ne olur ne olmaz diye. Ama suyun dibi abi muhteşem. Nasıl balıklar var var ya, bin bir çeşit balık var. Ve yani nasıl oluyor anlamıyorum. Hiç turist yok abi. Turistik bir yer değil yani. Şöyle size suyu göstereyim şimdi. Yani burası yine biraz şey, kıyı tarafı çok temiz değil. Açıklar daha temiz. Şöyle abi.
Bir de e, derine gitmek için bayağı bir yürümeniz gerekiyor. Yani şuradaki kayalıkları görüyor musunuz abi? Bilmiyorum ekrandan görünüyor mu? Şurada kayalıklar var. E, derinlik onun arkasından başlıyor oraya kadar. Yaklaşık yani bir e, yüz metre falan gittikten sonra su derinleşiyor. Böyle muhteşem, küçük, kendi halinde bir kasabadayız. Ve abi her şeyin fiyatı acayip ucuz, mükemmel ya. Hani şeyde Malezya'da, Kuala Lumpur'da falan sigara en ucuz on iki ringite falan buldum. Burada sigara dört ringit abi. Üçte biri fiyatına. Bir süre buralardayız. Buradan sonra da şu karşıda adalar var. Kameradan görünmez de çıplak gözle görünüyor. Pangi Island diye geçiyor. Bundan sonra da bu Pangi Island'a gitmeyi düşünüyoruz. Tabii ki feribot, tekne lazım bize. Tekne falan bulursak oraya geçeceğiz. Biz şurada kalıyoruz. Şu oda. Ee, kahvaltı dahil. Kahvaltısı öyle çok ahım şahım değil ama sonuçta mesele ne? Karnımızın doyması. Karnımızı doyuruyor mu? Doyuruyor. Ötesi zaten fazlaya kaçar. Daha yeni yapılıyor sanırım burası. Böyle devamlı bir bir köşesini, bir yerini tadilattan geçiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Tajau Laut Guest House. Burası restoran tarafı. Burası bizim odamız. Şöyle.
Evet dostlar.
<laughs> Evet dostlar.
Dostlar.
Melisa da taktı evet dostlara. Ben hep evet dostlar diyorum ya. Taktı kafayı. <laughs> Çamaşırlarımızı yıkadık abi. altı günün sonunda çamaşırlarımız tertemiz, mis gibi kokuyoruz artık. Hani buraları pek de iyi bakmamışlar gerçi. Hani görüyorsunuz her yer çöplük gibi böyle. Ama ve lakin denizi tertemiz abi. Arkadaşlar sabah uyandığımda e, deniz seviyesi bizim bulunduğumuz bungalovun <clears throat> altına kadar geliyordu abi. Şu anda ne kadar diyeyim size? on metre, yirmi, otuz metre civarı görüyorsunuz. otuz metre civarı deniz çekilmiş durumda. Şuradaki kayalıkları falan görme ihtimaliniz yoktu sabah. Ama şu anda görünüyor ve şuradakileri de tabii ki. Şu anda bütün kayalıkları görebilirsiniz. Deniz bayağı çekilmiş geriye.
Abilerimiz orada attıkları ağları topluyorlar. Balık tutmakla meşguller.
Do my job.
Krokodillen en zo is allemaal wel echt bijzonder.
But in your mouth too much hair.
Ja. Ja. Moesten we wel 's ochtends om half zes ons bed vooruit.
How is it going, baby? You think? Good?
Yeah, you just don't have to move.
Ja.
Okay, okay.
It will take a long time, babe.
Ja, die, die cruise hadden we er dan 's ochtends een om zes uur.
I'm so sorry for that.
Long time?
En 's middags om twee uur.
Yeah.
No, ten minutes I think enough.
No way.
You can do.
En het is die avondcruise, die deden ze eigenlijk niet zomaar altijd.
No, no, ten minutes, it would be really wrong.
Dan moest je echt...
Berber Melissa. Melissa erkek kuaförü.
Erkek. Melissa erkek kuaför.
Hı hı. Yaklaşık bir haftadır Melissa başımın etini yiyordu. Ne olur saçlarını keseyim, ne olur saçlarını keseyim falan fistan.
En bijna niet meer voelen.
En sonunda iyi dedim, tamam kes hadi.
Oh,
Ja, jawel.
Aynen. En sonunda iyi tamam dedim, kes.
oh, I understand you.
Ve şu anda kesme işlemini gerçekleştiriyor.
Nut, klap niet. Nee. Nee.
Biliyorum hiç güzel olmayacak ama
Nee, dus ja, het is allemaal wel heel bijzonder. Ook die uh, river cruise. Hadden we ook echt zo'n apart huisje.
çok da umurumda değil.
Dat was ook wel echt leuk. Doe Mickey lekker.
<laughs> You have too much hair baby in your mouth. Go toilet. <laughs> Bütün saçlarımı yedi. <laughs>
Okay, don't move.
Nee, ik vind die
Deniz geri çekilince abi, e, geride kalan pisliği görüyorsunuz değil mi? Her şey var burada.
Too much plastic.
Yeah.
This is shit. I wanna take. We can take some, huh?
We need some big
To put in on it.
pocket baby.
Yeah. Nice.
Melissa güzel bir şey buldu.
Nice one.
Bakalım en ilginç göreceğimiz şey ne olacak? Evet. Bir tane kol çantası. Bir tane ayakkabı keçesi.
L'eau, c'est terrible. On peut voir un petit peu le désastre du plastique.
Bir şişe. Bottle.
Il y a, il y a tous les déchets qui sont accumulés sur cette plage. Elle n'est pas nettoyée parce qu'il n'y a pas de richesse, mais ça, ça donne vraiment envie de prendre un grand sac en plastique et pour fouiller un peu euh, le spot.
Evet. Bunun ne olduğu belli değil abi. Pijama mıdır nedir artık? Aha amp ampul duyu bulduk bir tane.
Là, il y a un bout d'ampoule.
Şu gördükleriniz de abi ee, yengeç yuvası. Yengeçler böyle kumları dışarı atarak kumun içinde kalıyorlar. Hava şu anda gerçekten mükemmel yani. Bulutların rengi değişti falan böyle. Pembemsi bir renk aldı bulutlar. Günaydın dostlar. Yeni bir güne uyandık. Gördüğünüz gibi manzaramız bu şekilde.
Chic.
Şimdi birazdan bu yan tarafımızda kalan bir çift var. Ee, İngiliz bir çift. Onlarla birlikte şehir merkezine gideceğiz, Kudat'a. Çünkü burada ulaşım yok abi. Ee, herhangi bir otobüs, minibüs, taksi hiçbir şey yok. Ee, her neyse onlarla birlikte şehir merkezine gideceğiz. Çünkü yarın buradan ayrılıyoruz. Adaya gideceğiz. Pangi Adası. Ee, o adaya gitmek için feribot bileti almamız gerekiyor. Oraya şehir merkezine gidip feribot biletimizi alacağız abi. Bir de şehir merkezine gitmişken burada internet de yok çünkü. Ee, şehir merkezine gitmişken de internete bağlanıp hani internette olan işlerimizi halledeceğiz. Yapacağımız şeyleri falan yapmaya çalışacağız. Ondan sonra da bakalım geri nasıl döneceğiz onu da bilmiyorum. Belki yine otostopla döneceğiz gibi görünüyor. Bilmiyorum. Taksi bulabilirsek taksiyle, bulamazsak otostopla. Melisa Hanım bir denize girdi geldi.
Shit.
Evet arkadaşlar, bakın ne gördüm şurada. Am Bankası. İhtiyacınız varsa gelip buradan temin edebilirsiniz. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne daha uyandık. Biraz yüzdük ettik. Melisa hala denizde. Şimdi bugün itibariyle buradan ayrılıyoruz. Çantayı toparlamaya başladım ben. Eşyalarımızı. Biraz dağınık buralar böyle. Bugün buradan ayrılacağız. Şu karşıda bir ada var. Bilmiyorum görünüyor mu? Pangi Island. Pangi Island'a gideceğiz abi. Pangi adasına gideceğiz. Ee, ama bugün gitmeyeceğiz. Bugün Kudat şehir merkezinde bir gecelik rezervasyon yaptık. Çünkü şehir merkezinden alacaklarımız var. Adada internet falan olmayacak. Ee, restoran ya da herhangi bir işletme falan da yok. Ada böyle bakir bir ada. O yüzden şehir merkezinden bugün biraz alışveriş yapacağız. üç dört gün adada kalacağız. Eğer beğenirsek uzatacağız. O süreçte ihtiyacımız olabilecek şeyleri alıp ee, adada yani mahsur kalmamaya çalışacağız. Sigaramızı, ee, işte peçetemizdir, biramızdır, odur budur. Onların hepsini adaya gitmeden önce temin etmemiz gerekiyor. Adada herhangi bir e, olanak, imkan yok çünkü. Kudat'a, evet, bu, bu manzaraya da şöyle son kez bakalım. Bugün havada biraz kapalı zaten. Kapalı ama yine de çok sıcak yani. Herhalde otuz iki otuz üç derecelerde falan sıcaklık. Su zaten e, bizim burada bu arada şey yok. Duşta sıcak su yok. E, deniz suyu duş aldığımız sudan daha sıcak abi. O yüzden ben soğuk suyla duş almayı sevmediğim için denizden sonra <laughs> önce denize giriyorum, sonra duşa giriyorum. <clears throat> Nefret ediyorum soğuk suyla duş almaktan abi. Yaz kış fark etmiyor. Okey, biz toparlanalım. Çantalarımızı hazırlayalım. Böyle bir yerden ayrılacağınız zaman abi aklınızda bulunsun. İki kere kontrol edin her şeyi. Çünkü cidden insan unutabiliyor. Ee, birçok insan gördüm. Her, birçok şeylerini unuttular. O yüzden aklınızda bulunsun. Eğer böyle bir seyahate çıkarsanız her şeyinizi iki kere kontrol edin. Bir yeterli değil.
Dost. Dostido, do dost, dostlar.
Şu anda e, günü geçireceğimiz otele geldik. Arkadaşlar, Kudat şehir merkezindeyiz. Ee, şöyle bir oda verdiler bize. Manzarayı göstereyim size abi. Şöyle bir deniz manzaramız var. İskele hemen şurası. Şurası iskele. Ee, yarın oradan tekneye bineceğiz. Pangi'ye doğru geçiş yapacağız. Böyle bir odadayız. Klimamız falan var. Aynamız var. <laughs> Burada bir tane kahvemiz var. Tuvaleti kontrol edelim. Tuvalet, banyo harika. Wi-Fi'miz da var.
Wi-Fi is dürüm. Evet dostlar. Dürüm de T V sürüm Sut, Mesut.
What you know, just tell.
Evet dostlar. Günaydın. Affedersin. Lütfen. Lütfen. Teşekkürler. Orospu çocuk. Orospu puf. <laughs> Um, Peach. Ben Melissa. Bir ekmek yeriz. <laughs> Yerim. Sorry. Not yerim. I um, bir, bir elma içerim.
Hayır, bir elma yerim.
<laughs> İçerim.
İçerim, drink, for drink.
Yeah, I know. And what? I can drink apple if I want.
No way.
Yes, I can. Uh, evet dostlar. Hayır, hayır. Okay, I want to tell you the truth because he don't know. But <laughs> I'm kidding. But we have nice view. You can look at that. Tomorrow we are going, I don't know which one. There is too much. I think behind this one. Yeah, be behind this part, because this part is still the same island. Kudat.
Bugün buradayız.
Burada. Ah, burada.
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 Evet, bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.
Abone ol.
Evet, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Abone ol. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Dostlar.